Kelime konuşacağım, öyle bir iki kelime.
Şu mahalle başkanı.
Yazık yavrum ya. 28 sene önce PKK terör örgütünün burada da çirkin yüzünü, iğrenç yüzünü tekrardan görüyoruz. Burada 21 şehidimiz var. 21 şehit arasında 11'i çocuk, 6'sı kadın, 4'ü de güvenlik korucusu olmak üzere 21 kişiyi şehit etmişlerdir. Bu PKK terör örgütünün gerçek yüzünün ne kadar acımasız olduğunun, ne kadar gaddar olduğunun bir göstergesidir. PKK'yı savunanlar, PKK'nın uzantısı olan HDP'yi savunanlar buralara gelsinler. Davet ediyoruz biz onları bölge halkı olarak. Gelsinler, görsünler. 1 yaşındaki çocuk, 7 yaşındaki çocuk, 2 yaşındaki çocuk hiçbir şeyden haberi yok. Savaşlarda kadın ve çocuklara hiçbir şekilde dokunulmaz. Ama PKK terör örgütü öyle kalleş bir örgüt ki bütün katliamlarda, Türkiye'de yapılan bütün katliamlarda hedefleri masum çocuklar ve masum kadınlar olmuştur.
Şehitlerimizi saygı ve minnetle anıyoruz. 28. Şehadet yıl dönemlerinde. Biz onları unutmadık. Hiçbir zaman da unutturmayacağız. Hiçbir zaman unutmayacağız da. PKK terör örgütünün Allah belasını versin.
1994'te bu olaydan dolayı şehitlerimiz var. Başka terör örgütü PKK'nın yaptığı bu katliamı kınıyoruz. Allah belalarını versin.
Ben 8-9 yaşlarında falandım. Bizim köye saldırdılar. Kadın, çocuk dinlemediler. Bütün köy mahvettiler. Mağduruz şu anda. Yani babam gazi oldu. Her zaman kalbimizde kalacaklar. Hiçbir zaman onları unutmayacağız. Allah belalarını versin. Çoluk çocuk demeden katlettiler.